Evet. Evimi vinçle oradan çektim. Kiraladım. Ve kiraladığım vinci kiraladığım yere gönderdim. Ha arkadaşlar, şimdi şuraya apartman yapacağım. İşte benim evimin sağına. Yani buraya. Güzel bir apartman yapacağım ama boşlukta olmalı. Çünkü şehir yapıyorum arkadaşlar. Şehrimizi çok büyük bir şekilde genişleteceğim. Ben şehre gidip yine lazım olan araçları alayım. E, araç gereçleri. Gideyim alayım. Ama arabaya atlayayım önce. Sonra gidip alayım. üç saat sonra. Oh. Of oğlum, yoruldum yoruldum. Oğlum ev yapmak çok uzun sürüyormuş arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Biz en iyisi dışarı çıkalım, temiz hava alalım. Tamam siz çıkın gidin temiz bir hava alın. Oha! Arkadaşlar şuna bakın. Yeni bir apartman yapıyor. Aa Hasan, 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 efendim.
Sen ne yapıyorsun?
Kek yapıyorum. Ya görmüyor musun, apartman yapıyorum. Size bir apartman yapıyorum. Çok güzel olacak. Ultra lüks.
He, anladım.
Ee, bari e, şey olsun ya, konforlu olsun bak. Konforlu olmazsa senin patakların bak. Oğlum dur dur, zaten zor yapıyorum. Tamam konforlu olacak, merak etme. Allah Allah. Hem evi çok katlı yapacağım, merak etme. <laughs> Şehrin tamamı burada oturacak.
Oha oğlum. Oğlum bari on bin kat yapma. Yapılmaz zaten. Yapılmaya çalışırsa zaten imkansız çünkü yapılmaya kalksa direkt yıkılır. Yani imkansız oğlum. Yetmez oğlum, yetmez.
Doğru diyor Michael. Katını ben belirledim. Size ne kardeşim? Ben her şeyi çok düzgün yaparım.
Aman senden olursa olsa çöpçü olur kardeşim. Şuna baksana.
Sen sanki becerebileceksin de. Size ev yapıyorum. Şuna bak. Bana teşekkür edeceğini kölelik yerine koyuyor.
Kölelik yerine değil, seni aşağılıyorum.
Aşağılıyorsun işte. Bu yaptığın çok kötü. Şi, ay, ş, ay, şaka olur. Yani çok saçma. Ultra güzel bir manzaralı ev yapıyorum size. Bana hiç teşekkür etmiyorsunuz. Benim evden daha konforlu olacak oğlum benim evden.
Oğlum kelime ağzına dolandı herhalde. Tamam teşekkür ederim ya. Tamam tamam ya. İki üç bir şey demedik diye. Abartma sen de ha.
Yani aynen, sanki ana avrat sövdük. Aynen doğru. Hadi bakalım arkadaşlar, onlar bana kötülük yaptı ama bundan sonra bana gönülden teşekkür edecekler. Ha ha ha. Hadi bakalım evimizi tamamlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Yalnız apartmanı yaptım ama vinç yine kiralamak zorunda kaldım benim beyinsizlik yüzünden. Evi de taşıdım. Apartmanı da şurada yaptım ama buraya taşıdım. Konforlu bir apartman olduğuna yemin edebilirim arkadaşlar. Şimdi Michael'ı, Trevor'ı, Michael, Trevor ve Franklin gelin.
Bakın şimdi o arkamdaki apartmanın istediğiniz dairede oturabilirsiniz. En üst katında oturabilirsiniz mesela.
Hmm. En üst katında oturan biz. En üst katı istiyoruz.
Tamam, size beleş olsun. Eğer siz arkadaşım olmasanız size beleşe satmazdım. Teşekkür edin bana.
Hadi bakalım.
Oh, burayı kaptım.
Burayı da ben. Ben. Ben pardon ben. Aynen burayı da ben.
Burayı da ben ha. Alırım.
Oh, evin manzarası çok iyi ya. Hem bizim mağarayı görüyor. <laughs> En güzel burası ha. Onlara kafa basmıyor.
Ya burası çok kötü ya. Hiç beğenmedim. Doğa manzarasından başka manzara yok ya. Doğa doğa doğa. Öf. Oh be. Burası güzelmiş ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle şimdi dışarı çıkacağız. Oh. Oh evim evim güzel evim. Ya ev gibisi var mı ya? Şş. Ne haber Michael?
Oo, kanka iyidir. Senden ne haber?
Ben de ama hiç komşu yok kardeşim. Sıkıcı ya, bu ne?
Aynen aynen kimse yok. Oh, ben de şöyle bir çay demleyeceğim. Şöyle bir keyif çıkaracağım ya. Hadi bakalım.
Bütün insanlar katıldı. Şimdi şu apartmanı arayın. Tamam mı? Squid Game'e çağıralım. Son üç kişi kalmıştı. Hat, hatta dört. Dört kişi var. Eksik olan. Onları da toplamamız lazım. Tamamdır efendim. Ben hemen gidip giderim. Tamam, sen gir bakalım. Hadi bakalım. Ben ararım. Hadi bakalım. Şimdi şuradan girelim. Şuradan. Tık tık tık. Yok. Şuna girelim. Tık tık tık. Bu da yok. Tık tık tık. Bu da yok. Tık tık tık. Of. İkinci kat. İnşallah bu bina boş değildir. Tık tık tık. Yok. Oh, benim de manzaram çok iyi. Hem arkadaşlar şöyle dışarı çıkalım. Doğayı görüyor. Aynı zamanda bizim yeri de görüyor. Bir de e, şöyle gelirsek mağarayı görmüyor ya. Michael, önümü kapatıyorsun.
Ne yapayım? Ne yapayım? Arsaydım burayı. Oğlum size kafa basmıyor he. Vallahi kafa, kafa basmıyor ha.
Dino. Aa, zil çaldı. Neyse, Michael zil çaldı.
Aa, bende de çaldı.
Hadi bakalım. Hey, merhaba. M- merhaba. Sanki ben seni bir yerden tanıyorum.
Ee, Squid Game'in şey değil mi bu? Squid Game'in e, askeri.
He o. Böyle yanlışlıklar yaparsak bizi şey yapıyordu. Evet. Biz asker olarak sizi çağırmak istiyoruz Squid Game oyununa.
E, ama neden? Biz gelmek istemiyoruz. Uğraşamayız öyle şeylerle.
Peki çok para veriyorlar desem gelir misiniz? He?
Gelirim gelirim.
Hayır, paralar benim. Paralar benim. Ama yalnızca işte. Tamam hadi gele gelebilirsiniz hadi. Hadi bakalım dört kişi gelin. Tamamdır. E, bu arada ödül. E, elli milyon elli milyon pardon elli milyon dolar. Pardon pardon bir milyar dolar. Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Efendim. Ben bunları buldum. Çok güzel. Onlar gelecek ama bir kişi eksik. Onu da ben hallederim. Hatta hemen gidebilirim. Hadi bakalım şu evde biri yaşıyor mu? Tık tık tık. Hey sen kimsin? Ne oldu bakalım? Söyle. Sen kimsin ya? Ben seni tanıdım. Squid Game ya. Squid Game bu. Hey. Boş yapma. Boş konuşma da gel. Gel bakalım hadi. Şimdi Squid Game oynayacaksın. Kazanırsan bir milyar dolar kazanacaksın. Tamam? Tamam. Haha benim olacak. Efendim bir de bunu getirdik. Güzel, eksikliklerimiz tamam. Ha ha ha. Evet arkadaşlar. bir milyar dolar için katıldığınızı bil- Şimdi sizlerle birlikte ee, böyle yapacağız işte. Şimdi şu karı kırmızı ışık dediğinde herkes duracak. Düzgün konuş. Şimdi yeşil yandığında da herkes bu çizgiye gelecek. Size bir sürem olacak. Bu süre içerisinde yani bir dakika süreniz olacak. Bir dakika sürede gelemeyen varsa öldürülecektir. Kırmızı ışıkta geçen varsa öldürülecektir. Yani kuralları çiğnemek yok kardeşim. Yok öyle gideyim, yok şöyle gideyim. Kardeşim sizi sağlık mı? Koyun musunuz oğlum siz? Biraz disiplin lazım. Hadi bakalım başlayalım. Şşt, başla karı. Senin var ya. Ehem ehem. He bu arada başlamadan önce ya da başla. Başla başla kız başla. He şükür ya sonunda. Yeşil ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık. Kanka bize bakıyor. Ee, şey yeşil ışıkta duracaktık. Kırmızı ışıkta geçecektik herhalde. Aynen doğru. Ama eğlenmedik. Neyse hadi bakalım geçelim. Şşt, karı sen bakmana gerek yok. Ben söylerim. Adamlar zaten ateş eder. Ya yeter artık ya. Bir karı bir kız, bir karı bir kız. Ben karı değilim, ben kızım. Oyuncu bir ve oyuncu yedi elendi. Hayır öyle değil. Aa, düzgün. Aa.
Ana! Kaçın ana! Bunlar kafayı ezi. Oh! Oh! Yeşil ışık. La ka- Düzgün konuş. Kanki kanki. Şşt, birlik olak. Kankiler birlik olak. Biz bunları tanımıyoruz. Niye bunlarla yan yana duruyoruz ki? Bizi bizi böyle bir tekme atarlar, düşürmeye kalkarlar falan filan. Doğru diyorsun aga. Buna korkuyorum. Eyvallah doğru diyor. Çan çin çun. Tamam bro. Sıkıntı yok.
Agalar yan yana durak. Bu insanlardan uzak duralım Hasan. Hasan gel buraya. Seni böyle tekmelemeye çalışıyorlar.
Ya bunu geçeceğim de önümü bu engelliyor arkadaşlar. Bunu ne yapsam acaba arkadaş? Kanka sen bilirsin, bana ne yani? Ben kendi götüme koruyorum. Tamam. Ben de tekme atarım. Ho! İşte böyle. Ezil. Ezil böyle.
Ne oğlum, sesler duyuyorum. Arkaya bak.
Şşt.
Sen nedir?
He? Sen hayırdır asıl? He? Sen kime vuracaksın oğlum? Bu kadar mı sayınız oğlum? Bizim sayı daha fazla. Gelin bakalım. Evet, bizim sayımız bu.
Hehe. Görürsünüz. Sayı üstünlüğü yetmiyor.
Hadi hadi. Neredeyse yaklaştım sayı. Birader. Oyun sonu göreceğiz. Ölü halinizi. Ha ha ha. Öleceksiniz.
Neleri yendik neleri. Bu oyun ne ki?
Vallahi yapıştıracağım oğlum. Vallahi yapıştıracağım size. Neyse hadi biz oyunumuzu oynayalım. Ha ha. Ezeceğiz. Neyse hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sizi göreceğiz bakalım. Ezikler. Sayı üstünlüğü yetmez.
Kırmızı. Tamam. Güzel. Kıpırdayan bir kişi görmüyorum. Hem. Tamam karı. Şimdi tekrar sayabilirsin yeşil ışık kırmızı ışığı. Oğlum bak seni gebertirim. Sen de kendi boyuna bak. Kısa boylu seni. Yeşil ışık. Yeşil ışık. Oh be oh be oh be. Işık. Kırmızı ışık. Ben şöyle bakayım. Ha ha ha. Şunlar kaldı bir tek. Tamam karı. Şimdi sen yine sayabilirsin. Ya sus. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Tamamdır, oyun bitti. Evet. Bu oyunda ölen iki kişi üç kişi oldu. Bak kardeşim. Bizden bir kişi, kişi bak ölmedi. Bir sonraki oyunda seni ezeceğiz. Sizi. Bak kardeşim.
Bak kardeşim sinirlendirme beni. Vallahi getirtme orayı. Döverim seni he.
<laughs> Çon çin çun. Bunlar ne abi, bunlar dayak yiyişini görmek isterim. Çok komiktir şimdi bunlar. <laughs> Abi bana saç ver ya. Saç ver ya. Ben Karadenizliyim yeğen. Çok korkarım abi. Her şeyden korkarım abi. Lütfen bana bir şey yapma abi. Her şeyi yüzden görebiliyoruz. Biz mutluyuz. Ama şu en arkadaki Çok korkuyor. Ona saldırsak. Ona bir saldırayım. Çan çin çun. Kardeşim ne diyorsun? Çan çin çun. Başlarım çan çin çun'a şimdi. Başlarım da Koreli misin, Japon musun, Çinli misin, nesin abicim? Biz Türk'üz kardeşim. Biz de Türk'üz kardeşim. Yalnız şu arkadaki oyuncu otuz bir var ya. He o kişi şey ee, Karadenizli ama yine Türk. Neyse hadi bakalım. Kavga edebilirsiniz. Evet, bir sonraki oyunumuza geçelim. Ha ha ha. Evet arkadaşlar. Şimdiki oyunumuz parkur oyunu ama. Eee ne var? Biz bunu geçeriz oğlum. Ezik olabiliriz. Ezik değiliz ama. Belki eziyizdir. Bilmiyoruz. Ama bu kadar ezik olamayız. Yarı yarıya şans var. Bu iki cam. Birisi. Birisi gerçekken, birisi birisi ise tamamen sahtedir. Hileyle mi geçersiniz, birisini aşağı atarak mı, döverek mi, tehdit ederek mi, nasıl geçersiniz bilmem ama geçin işte. Tamamdır, hadi bakalım. Hadi bak. Şimdi gelin bakalım. Ha ha ha. Bu arada yine bir dakika süreniz olacak. Öyle ben kalayım da. Şöyle falan yok.
Bakın bize düşmansınız ama bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşmasıymış o?
Şu anlaşma, anlaşma şu. Sırayla gideceğiz. Ama hızlıca, tamam mı? Süremiz hızlı, da, hızlıca doluyor.
Tamam. Ay iyi anlaştık. Ama dalgamız geçmez. Hadi bakalım.
Hehe, sizi göreceğiz bakalım ezikler. Bu anlaşma barıştırmaz. İlk ben başlayayım çünkü ben yaptım. Hadi bismillah. Ben bunun hilesini biliyorum oğlum. Ya da dur. Vazgeçtim. Oyuncu otuz bir sen başla.
Tamam hadi ben baş. Tamamdır. Şimdi yarı yarıya bir şansım var. Ben en iyisi sağ atlayacağım. Aa atladım bu gör. Aa! Evet. Oyuncu otuz bir hafife alıyordu oyuncu oyuna. Ama oyun sert, ölümcül.
<laughs> Öyle.
Sen düşeceksin ama.
<laughs> Göreceğiz bakalım. Şimdi biz geçeceğiz. Hadi bakalım. O öldüyse burasıdır. Aga bir kişi daha gelsin. Franklin hadi. Tamamdır, üç kişiyiz. Hadi bakalım. Süre tasarrufu.
Benim bir taktiğim var. Kanka şimdi bak. Ayakları şöyle yap. Eğer içinden geçiyorsa, yani ayakların içine geçiyorsa bu, bu camın, o zaman sahtedir ama içine geçmiyor ve dokunabiliyorsa, ayakları kalıyorsa, içine geçmiyorsa o gerçektir.
Doğru ya.
Doğru ya. Oğlum. Hay aklına bir yaşa. Hadi bakalım.
İlk önce şuna yapalım. Hmm. Gerçek değil. O zaman bu gerçek. Ha. Bir daha yapıyorum. Şu değil. Şu. Tamamdır. Çok iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Şimdi. Oha, yine bu cam.
Hadi bakalım ben ne yapacağım? Ayaklarımı şöyle değdiriyorum, içinden geçiyor. Bu değil, o zaman soldaki.
<laughs> Kolay oğlum. Sizi bekleyelim. Sizi bekliyoruz ha. Hadi bakalım. Şimdi. Hadi bakalım. Son cam. Aha bu cam. Şu önümüzdeki bak. Değdirdim. İçinden geçmedi. Bir de sizin ölümünüzü izleyelim.
Gelin üçünüz. Hadi bakalım. Evet, burasıydı. Evet, sonrası burası.
Bize ezik diyorlardı, şimdi özeniyorlar kanka. <laughs> Taktiğimizi çalıyorlar. Bak bak bak, ayağını sürtüyor bak. Ayağını sürtüyor. Bak ya. Taktiğimizi çalıyor. Trevor senin taktiğini çalıyor bunlar. Kanka ne yapacağız?
Kanka, bunların gelmesini engelleyelim, önün, önlerine geçelim.
Olur. Tamam hadi bakalım.
Şimdi gelin bakalım. Hayırdır oğlum? Tamamdır, böyleydi. Sonrası yine böyleydi. Ve sonrasını unuttum. Bakın ben sanki hatırlıyorum. Ya ne gerek var? Böyle ön ön işte. Hadi bakalım atlayalım. Aa! Ha ha ha. Ha ha. Nasıl kazandık, kazanıyoruz ha? Sayılarınız azalıyor. Mu- Muhammed gel bakalım. Tamam. Geldik. Sayılarımız eşitlendi. Hasan? Aa, sizin Hasan?
Evet. Hasan çabuk gel.
İşte böyle. Hayır, hainler. Nasıl vuramadınız? Nasıl vuramadınız? Ha, aa, efendim o geçti mi? Yok geçmedi, bak halen arkada. Aa, arkada mı? Yok, arkada yok ki. Arkada sadece bunlar var. Bir de bunlar. Abi biz de geçelim. Burasıydı, sonrası burası ve tamamdır, sonrası böyleydi. Bak işte biz de geldik. Geldiniz ama çalıntı. Taktiği bizden çaldınız. Ve doğru. Camları bizden öğrendiniz. Ağlamayın. Ahaha. Çalıntıyız. Evet, sizin geldiğiniz yoldan geleceğiz. Ve sizi öyle ezeceğiz. Ha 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 ha. Squid Game'in paraları bizim olacak. Ve sadece para benim olacak. bir milyar, bir milyar doları biz alacağız. Ve bir milyar dolar dördümüzün olacak. Fazla. Merhamet. Vatana ihanettir. Ne alaka oğlum? Haha. Ezikler. Sizde şey var mı böyle? Paylaşma var mı? Yok. Ezikler. Ne oldu? Haha. Evet, süre bitti.
Evet şu iki. Hayır abi lütfen. Oyuncu altmış iki elendi. Oyuncu eben elendi. Ve geriye sadece sekiz oyuncu kaldı. Yuh. Evet şimdi dövüşmeye geldiniz bakıyorum. Evet. Şimdi dövüşeceksiniz grup halinde. Bakalım bir milyar doları hangi grup alacak? Hadi bakalım kavga başlasın. Sen kimsin? Ben Hasan. Gel buraya Z kuşağı. Gel bakın buraya. <laughs> Çün çon çun.
Ne diyorsun oğlum? Biz Türk'üz. Türkçe konuş lütfen.
Şşt. Kardeş bak kaşınma. Sen kaşınmasın. Kardeş bak kaşınma. Vallahi bak yürümüyorum bir terse gelecek var. Dünya. Oo. Al. İşte. Seni böyle gebertir öldürürüm. Canımı tehlikeye atarsın ha. Sonun böyle olur. <laughs> Öleceksin vallahi. <laughs> Vallahi tutamıyorum abi, tipin çok komik ya. <laughs> Aa, aa. Haha. Hani gülüyordun? Çun çon çun.
Gel gel. Kanka ben şimdi sana Koreli bir tane kız ayarlayayım mı, böyle bir Koreli, öf yakışıklı olacak. Tanıyorum ben.
Çun. Yes yes yes. Okay okay.
Sen Koreli misin?
Yes yes I am Kore. Yes yes Kore.
Şimdi Şimdi tüm manitalarını dünyanın altında. Şimdi sen manitalarını görmek istiyorsan atla, intihar et. Yani intihar derken atla. Atla ve bu şekilde bu şekilde sevgililerine kavuşmuş olacaksın. Ve mutlu olacaksın.
Ha yes yes okay okay. Okay okay. Geliyorum sevgili kızlar. Aa!
Haha. Beyinsiz. Beyinsiz. Haha.
Bana bak reis, seni böyle bayıltırım. Adam ol. İşte öldü. Bu çok güzel oldu. Sen sen kimi öldürün ha? Ya.
Yuh! Oha!
Nasıl attın? Oğlum o değil. Adam öldü. Oğlum iyi misin? Ses vermiyor.
Aynen. Ölmüş oğlum bu. Hastaneye götürmemiz lazım.
Aynen. Hastaneye götürelim. Aynen. Ölmüş oğlum bu ya. Yazık oğlum. Tebrikler. Kazandınız. bir milyar dolar ödül.
Şey, biz e, şey istiyoruz da bir milyar dolar istemiyoruz. Boş ver.
Ne istiyorsunuz efendim? Başka şey de verebiliriz. Çünkü kazandınız ya. Bir ödül de bir artı e, artı bir milyar dolar artı istediğiniz bir tane şey.
İstediğim bir tane şey. Bunu canlandıracak bir eşya.
Hmm. Şey. Bir büyü. Ay, aynen. Büyü için al.
Ben aslında büyüsünü biliyorum. üç bir otuz bir üç bir otuz bir üç bir otuz bir üç bir otuz bir üç bir otuz bir. Canlı. Lan ne oluyor oğlum?
Aa, oha. Oha.
N n n n nasıl? Abi şaka gibi. Yalnız bunlar yeri serildi ya. İyi oldu ha. Birisi gülüyordu. Birisi gevezeydi. Kendini bir şey sanıyordu.
He aynen.
Peki Koreli'ye ne oldu? Onun ne kötü özelliği var?
Koreli de mal. Şimdi Koreli şöyle. Sev aşağı atlayınca sevgililerle buluşacağını sanıyor. <laughs> Ama oysa ki ölüyor. Hadi bakalım. Yani sonsuzluğa düşüyor.
Hadi bakalım. Evet. Artık görüşürüz. Alın bakalım. Bu para sizin. Oha! Paralara bak. Kankalar bizi biz buna en iyisi benim eve götürelim. Bir bir şeyimiz olursa, böyle ihtiyacımız olursa bu paraları kullanabiliriz.
Ha, olur bak. Çalmazlar.
Aynen aynen doğru. Hadi gidelim. Evet. Görüşürüz. Parayı da verdiğimize göre artık biz gidelim.
Şey, Squid Game şeyini ne zaman yapacaksınız?
iki bin yirmi üçte efendim. iki bin yirmi üçte yapacağım. İstersen gel. Bu sana ödülüm. Aa, şimdi gidiyorum. Gidiyoruz ve evlerimize geri dönüyoruz ve siz olduğunuz yere tekrar ışınlanacaksınız. Ve bu dünya yok olacak.
Ne? Dünya yok mu olacak?
Hayır oğlum, bu bölge yok olacak.
Anladım. Hadi bakalım. Hadi bakalım biz kendi evlerimize geri dönelim.
Aynen. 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 Doğru. Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Ben gerçekten çok uğraştım ve emeklerimi gösterdim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Acaba Squid Game'de ölen kişiler canlanabilecek mi? Veya daha böyle değişik bir şeyler, olaylar olabilir mi? Veya Michael, Franklin ve Trevor başka yarışmalara falan katılabilir mi? Hepsi soruda aklımızda kalacak arkadaşlar. Hepsi aklımız, yani hepsi gerçekten merak ediyoruz. Merak ede ede. Neyse görüşürüz. Abone olabilir, like atabilir, bir de bildirim açabilirsiniz videoyu severseniz. Görüşürüz.